Bu videomuzda aracımızın ön cam sileceklerini değiştireceğiz. Biz muz silecek olarak geçen komple sileceğimizi değiştireceğiz. Bizim aracımızın silecek ölçüleri 26 ince 16 inç, yani 65 santime 40 santimetre olarak geçiyor. Araç Corsa D. Siz de kendi aracınızın silecek ölçüleri neyse ona göre alacaksınız sileceklerinizi. Şimdi sileceklerimizi kaldıralım ve eski sileceklerimizi sökelim. Çoğu araçların benzer aparatlarla takılıyor camına. Şu an bizimkinin alt bölümde iki tane tırnağı var. Buna basıp yukarı doğru çektiğimizde silecek yerinden çıkıyor. Diğer sileceğimizi çıkaralım. Sağ sol genelde farklı ölçülerde olur. Ona dikkat ederek alın. Eski sileceklerimizi söktük. Yeni aldığımız sileceğimizi çıkartıyoruz. Şu şekilde. Sağ sileceği sağa, solu sola, yani uygun olan uzun silecek bizim sol tarafta, şoför tarafında. Üst bölümü oturtturduk. Alt tırnağı yerine getirttirip bastırdığımızda direkt silecek yerine oturuyor. Yine aynı şekilde yolcu tarafını takıyorum. Üst bölümü, şu bölümü geçiriyorum. Üst bölümden bastırdığımızda sileceklerimiz takıldı. Eski sileceklerimizi alalım. Diğer sileceğimizi indiriyoruz. Tabi kedilerimiz de üzerinden aracın hiç inmiyor. Sağ olsunlar, <laughs> arabanın devamlı üzerinde yatıp kalkıyorlar. Bu şekilde yapmamız gereken bu kadar. Beni takip etmeyi ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.